2020. Kimileri için tarihin en kötü yılı. Doğal afetler, kitlesel protestolar, sıcak çatışmalar, seçimler, suikastlar ve niceleri. Ve tabii ki koronavirüs salgını. 2020 ezberlerin bozulduğu sıra dışı bir yıl olarak çoktan kayıtlara geçti. Her alanda birçok ilke şahit olduğumuz bu yılda neler yaşandı gelin birlikte göz atalım. 2020'ye damga vuran en önemli gelişme neydi? Cevap dünya genelinde aynı. 2019'un sonlarında Wuhan'da ortaya çıkan Covid-19 salgını. Bilanço çok ağır oldu. Dünya genelinde vaka sayısı 100 milyona yaklaşırken 1,5 milyondan fazla kişi hayatını kaybetti. Maskeler artık günlük yaşamın ayrılmaz bir parçası. Karantina, seyahat kısıtlaması ve çevrim içi toplantılar yeni normal haline geldi. Çin, pandemi başlangıcında şeffaf bilgi sağlamadığı gerekçesiyle topa tutulurken, ABD ile rekabetinde Covid-19 politikaları sıkça gündem konusu oldu. Peki dünya genelinde dış politikada neler yaşandı? ABD'de 2020 yılına girerken gündemin birinci maddesi Başkan Donald Trump'ın azil süreci oldu. Oldukça hararetli ilerleyen ve Trump'ın görevini kötüye kullanmak ve kongrenin işleyişini engellemek maddelerinden yargılandığı süreç başkanın aklanmasıyla sona erdi. İç siyasete damga vuran bir başka önemli gelişme ise siyahi George Floyd'un polis şiddeti sonucu öldürülmesi oldu.
Bu salgının belirlediği, bu salgının gölgesinde yapılan 3 Kasım'daki başkanlık seçimlerini ise Demokrat aday Joe Biden kazandı. Trump seçimlerde demokratların posta yolu oyla kullanılan oylarda hile yaptığını savunarak seçim sonuçlarını kabul etmeyeceğini belirtti. Fakat yaptığı başvurularda, mahkeme başvurularında yüksek mahkeme dahil Trump bir sonuç elde edemedi ve 20 Ocak'ta artık ABD'nin yeni başkanı Joe Biden koltuğuna oturacak. Bu bakımdan baktığınızda ABD gerçekten de 2020 yılında hem Covid-19 salgını hem de tarihi ve kaotik başkanlık seçimleri nedeniyle unutulmaz bir yıl yaşadı.
Orta Doğu'da 2020 yılında birçok çarpıcı gelişme yaşandı. ABD Başkanı Trump 28 Ocak'ta İsrail Başbakanı Netanyahu ile imzaladıkları tek taraflı Orta Doğu Barış Planı'nı kamuoyuna duyurdu. Yılın ilerleyen aylarında ise Trump önderliğinde Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Sudan ve Fas İsrail'le normalleşme anlaşmaları imzaladı.
ABD Başkanı Donald Trump'ın asrın planı olarak adlandırdığı, gerçekte ise işgal altındaki Filistin toprakları olan Batı Şeria'nın önemli bir kısmını İsrail'e ilhak etme planı 2020 yılı içerisinde Filistinlerin yaşadığı en büyük şok oldu diyebiliriz. Ekonomik darboğaz yaşayan Lübnan, 2020 yılında koronavirüs salgınıyla birlikte Beyrut limanında meydana gelen dev patlama ile birlikte de sarsıldı. Bu patlama ülkenin 1975'lerde yaşadığı iç savaştan bu yana başına gelen en büyük felaket olarak gösteriliyor.
2020 İran yönetimi için suikast yılı olarak geçti.
İran'ın en şöhretli askeri Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani, ABD'nin Irak'ta düzenlediği füze saldırısında öldürüldü. Buna mukabil İran, ABD'nin Irak'taki üslerini vurdu.
Füze saldırısından 2-3 saat sonra hava savunma sisteminin aktif hale gelmesi nedeniyle Tahran Havalimanı'ndan kalkan Ukrayna Hava Yolları'na ait yolcu uçağını düşürdü. Uçaktaki tüm yolcular hayatını kaybetti. Bunun ardından 27 Kasım'da nükleer çalışmaların başındaki yine bir numaralı isim olan Muhsin Fahrizade'yi Tahran'daki suikast sonucu kaybetti. Bu iki olay İran için 2020'ye damga vurdu.
Avrupa kıtasında tarihi ayrılma gerçekleşti. Avrupa'da 2016'dan beri Brexit süreciyle boğuşan İngiltere, 47 yıldır üye olduğu Avrupa Birliği'nden 31 Ocak'ta nihayet resmen ayrıldı. Fransa'da 2020 Fransız geleneklerine uygun bir şekilde protestolar yılı oldu.
Avrupa Birliği için 2020 yılı salgınla mücadele ve dayanışma ruhunun test edildiği bir yıl oldu. Kısa sürede Avrupa salgının merkezi haline geldi. İtalya, Fransa, İspanya, Belçika gibi birçok AB ülkesinde artan vakalar ve ölümlerle AB'nin dayanışma ruhu da sorgulanır hale geldi. Birlik üyeleri birbirlerinin sınırlarını kapattı, serbest dolaşımı öngören Schengen sistemini fiilen askıya aldı.
Rusya'da yılın en önemli olayı Devlet Başkanı Putin'in görev süresini uzatacak anayasa değişikliğinin kabul edilmesi oldu.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 2036'ya kadar başkan olarak görev yapmasına imkan sağlayacak anayasa halk oylaması bu yıl yapıldı ve kabul edildi.
Подорван мост.
Çin'de ise koronavirüs tartışmalarının yanı sıra 2020'de başka sıcak konular da gündemde yer buldu. Geçen sene Hong Kong'da başlayan protestoların devam etmesine rağmen Çin Ulusal Halk Kongresi tartışmalı Ulusal Güvenlik Yasası'nı onayladı. ABD tarafında ise Çin'e yönelik yaptırım kararı alındı. ABD tarafından Hong Kong ve Uygur Türklerine yönelik politikaları nedeniyle Çinli firma ve yetkililere ilişkin yaptırım ilan edildi. Asya'nın kadim medeniyetlerinden Hindistan'da Pakistan, Afganistan ve Bangladeş'ten gelen 6 dini gruba vatandaşlık yolu açılırken Müslüman göçmenlerin kapsam dışı bırakılması protestolara neden oldu. 2020'de Kafkasya'da yaşanan en önemli gelişme şüphesiz Azerbaycan-Ermenistan çarpışmaları oldu.
Azerbaycan ordusu 27 Eylül'de Ermenistan'ın provokasyonları karşısında Dağlık Karabağ'da topraklarını işgalden kurtarmak için operasyon başlattı. 44 gün süren operasyonlarda Azerbaycan sahada üstün başarı elde etti. Ermenistan ordusu Azerbaycan karşısında yenilgiye uğrayınca Rusya devreye girdi. Yapılan anlaşmayla Ermenistan yenilgiyi kabul etmek zorunda kaldı ve işgal ettiği topraklardan çıktı.
2020'nin Orta Asya'daki bir başka önemli gelişmesi ise Kırgızistan'da meydana geldi. 4 Ekim'de yapılan milletvekili seçimlerini protesto eden göstericiler parlamento binası ve Cumhurbaşkanlığı sarayını işgal etti. Seçim sonuçları iptal edildi ve ülkeden birbiri ardına istifa haberleri geldi. Öte yandan ABD ve Taliban arasında imzalanan Afganistan'a barışı getirme anlaşması bölgede kalıcı bir barışın tesis edilmesi umudunu artırdı. Sokak olayları ve siyasi hesaplaşmalar geçtiğimiz sene Latin Amerika ülkelerine damgasını vurmuştu. 2020 görece Latin Amerika için daha sakin geçti. Bolivya'da devlet başkanı Evo Morales geçen yıl istifa etmiş ve ülkeden kaçmak zorunda kalmıştı. Morales bu yıl ülkesine geri döndü. Peru'da Kongre Devlet Başkanı Martin Vizcarra'yı görevinden azletti. Venezuela'da ise 6 Aralık'ta gerçekleştirilen parlamento seçimlerinde Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve müttefikleri oyların %67'sini alarak Ulusal Meclis'te çoğunluğu elde etti.
2020 Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti ve darbeci General Hafter güçlerinin arasındaki çatışmalara sahne olmaya devam etti.
Libya 2020 yılına çatışmaların ve şiddetin gölgesinde girdi. Ancak Türkiye ve Libya arasında imzalanan askeri işbirliği mutabakat muhtırası bu yıl Libya'nın kaderini değiştiren gelişmelere kapı araladı. Darbeci Halife Hafter güçlerinin Trablus'u ele geçirmek için başlattığı saldırılar başarısızlıkla sonuçlandı. Türkiye'nin desteklediği meşru Libya hükümetine bağlı güçler, Hafter'e bağlı milisleri ve yabancı paralı askerleri Haziran ayı başında Trablus'tan ve ardından ülkenin batısından çıkarmayı başardı. Hafter'in bu yenilgisinin ardından taraflar arasında 21 Ağustos'ta ateşkes ilan edildi. Hafter'in ateşkese bağlı kalıp kalmayacağı şüpheyle karşılanırken Ankara ve Trablus arasında varılan anlaşmalar çerçevesinde Türkiye'nin Libya'nın güvenlik güçlerine yönelik eğitim ve askeri danışmanlık faaliyetleri devam ediyor.
2020 Türk dış politikasının ana gelişmeleri ise Doğu Akdeniz'de yaşandı. Doğu Akdeniz'de kararlı bir şekilde arama ve sondaj faaliyetlerini sürdüren Türkiye, kendisine karşı oluşturulan ittifakları göz ardı edip istikrarlı bir şekilde faaliyetlerine devam etti.
Oruç reisimize sakın ha saldırmayın.